Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle matematik etkinliğinde simetri çalışması yapacağız. Simetri nedir? Önce biraz ona değinelim arkadaşlar. Simetri bir şeklin ya da bir desenin aynısını yapabilmedir. Kısacası aynadaki görüntüsüdür arkadaşlar. Bu çalışma el-göz koordinasyonumuza, küçük kas gelişimimize, neden sonuç ilişkisi kurabilmemize ve görsel algı gibi birçok alanımızı geliştirmektedir. Haydi hep birlikte simetri çalışmamıza başlayalım arkadaşlar. Öncelikle ihtiyacımız olan malzemeleri bir göz atalım. Bir şerit oluşturabilmek için renkli bir kağıt, ardından renkli abestantlarınız, eğer abestantınız yok ise renkli, sizler bunları renklendirebilirsiniz. Evdeki boya kalemleriniz ya da keçeli kalemlerinizle. Haydi hep birlikte şekillerimizi oluşturmaya başlayalım. Geometri şekilleriyle gideceğiz arkadaşlar. Önce ilk şeklimizi oluşturalım. Birincisini koydum. İkincisini ve üçüncü abestantımı da yerleştirdim. İlk şeklimi oluşturdum arkadaşlar. Evet, bu şekli hatırlayanımız var mı? Evet, doğru bildiniz arkadaşlar. Bu bir üçgen. Şimdi ikinci şeklimizi oluşturalım. Diğer abestantlarımı alıyorum. Hemen ikinci şeklimi oluşturuyorum. Bakalım hatırlayanımız olacak mı? Evet, ikinci şeklim oluştu arkadaşlar. Evet, doğru bildiniz. Bu bir kare. Kare şeklinde oluşturduktan sonra şimdi bu iki geometrik şekilden bir şekil elde edelim. Acaba bu iki geometrik şeklin birleşmesiyle hangi şekli oluşturabilirim? Haydi hep birlikte onu izleyelim. Renklerimi hemen oluşturuyorum. Evet. Kareyi elde ettim. Üzerine üçgenimi tamamladım. Evet arkadaşlar, oluşan şekli tahmin eden var mı? Evet, bu bir ev. Kare ve üçgenin birleşimiyle oluşan şeklimiz bir ev. Şekillerimizi oluşturduk arkadaşlar. Şimdi bu şekillerin aynısını, yani simetrisini hep birlikte oluşturmak istiyorum. Karşılarına oluşturmaya başlayalım arkadaşlar.
Bakıyorum. Önce sabit bir rengime abestantımı koyuyorum. Ardından kırmızı abestantımı karşısına yerleştiriyorum. Pembe abestanımı koyuyorum ve şeklimin aynısını karşıya, aynadaki görüntüsüymüş gibi karşısına yerleştirdim. Evet, üçgenimin simetrisi arkadaşlar. Ardından hemen karenin simetrisine bakalım. Hemen karşısına aynada görünüyormuş gibi, aynısını aynada görüyormuş gibi karşısına hemen oluşturuyorum. Evet, sabit olan abestantımı koydum. Mavi abestantımı yerleştirdim. Ardından yeşil abestantımı koydum. Karşısına sabit olan abestanımı yerleştirdim. Evet arkadaşlar, ikinci şekli yani karenin simetrisini karşısına oluşturdum. Ardından üçgen ve karenin birleştiği şeklin aynısını karşısına, yani simetrisini karşısına oluşturmak istiyorum. Devam ediyorum. Sabit abestantımı koyuyorum. Yeşilini yerleştiriyorum. Ardından mor abestantımı karşıya aynı şekilde yerleştirdim. Evet. Tam karşısına yerleştirdim. Turuncu abestantımı da yerine karşısına yerleştirdim. Ardından son abestantımı renksiz olarak yerleştirdim. Evet arkadaşlar, iki geometrik şeklinden oluşan evin simetrisini karşısına yaptık. Çalışmamız burada sona erdi arkadaşlar. Dilerseniz siz de arkadaşlarınızla, ailenizle bu simetri çalışmamızı yapabilirsiniz. Herkese iyi eğlenceler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.